Merhabalar Ayça Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Çok güzel karşıladınız bu arada.
Teşekkürler size.
İyi ki geldik. <laughs>
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Ayça Hanım, burada çalışıyorsunuz.
Evet.
E, bu yolculuğun aslında bireylerinden birisiniz. Neler yapıyorsunuz? Önce sizi tanıyalım.
Ee, buraya ilk geldiğim zaman zaten e, gerçekten de aile gibi davrandılar.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Hani burada çalışacağıma emin oldum.
Hı hı. <laughs> Mutlu olacağınıza değil mi?
<laughs> Evet, mutlu olacağıma da emin oldum.
Hı hı.
Ondan sonra zaten e, açılışımız çok güzel bir şekilde ilerledi.
Hı hı.
E, okey masalarımız, e, P C.
Hı hı. P C oyunları, konsol oyunları gördüm ben geçen.
Evet, evet, evet.
Konsolla oynanan oyunlar değil mi? Daha genç nesil oyunları aslında.
Aynen öyle.
Hı hı.
Ee, işte bu şekilde kahve ikram, ikram ettiklerimiz de oluyor.
Peki burada geniş bir menü yelpazeniz de var aynı zamanda.
Evet.
Neler var? Kahve çeşitlerinden tutun. Biz bir şey, ben bu kadarını beklemiyordum ama şimdi bu kadar yelpaze geniş tuttuysak bahsetmek isterim.
Hı hı. Yani pasta çeşitlerimiz var, kahve çeşitlerimiz.
Hı hı.
Ondan sonra e, soğuk kahvelerimiz çıkıyor.
Hı hı.
Bitki çayları.
Hı hı.
O şekilde.
Hı hı. Tostlarımız, sıcak servislerimiz var değil mi?
Tostlarımız, evet. Hamburgerlerimiz.
Harika. Peki sizin burada en çok yaptığınız şey nedir? Burada hizmet sektöründesiniz, çok gençsiniz aslında.
Evet.
Ee, buraya geldiğinizde nasıl hissediyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Buraya geldiğimde yani mutlu hissediyorum. Hatta izin bile kullanmak bile istemiyorum diyebilirim.
<laughs> Harika. Hı hı.
Ee, şöyle e, garsonluk yapıyorum ve gerçekten de insanlarla böyle sohbet etmek, ondan sonra memnuniyet tarzını e, duymak benim hoşuma gidiyor.
Hı hı. Harika. Çok memnun oldum Ayça Hanım tanıştığımdan dolayı.
<clears throat> Ben de memnun oldum.
Bir sonraki firmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.